Yeğenin doğum günüymüş arkadaşlar, beş Nisan. Gittim sordum, Sınava sordum. Dövdüm Sınav'ı. Zorla öğrendim.
Kayboluyor yıllarım bir kızın peşinde. Denedim de yanılmadım bu işin sonunda. Sonra da biri girer bence işin içine. İçinden çıkamıyor, gelmiş yolun sonuna. Çabaladım ben de yan yana duralım diye. Duralım, bütün oyunları bozalım yine. Bekliyorum sönmüş bir ateşin başında. Belki bir gün o da tekrar tutuşur diye. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Ben gördüm bir resim, herkes mutluydu, bak yok vazgeçesim. Çok severdin sevmem demesin. Bir yola çıktım, yok yoldan dönesim. Geçtim senden bir kez, yanıldım yine evime dönemedim. Unutmuş biri tamam da niye kendime gelemedim? Yanıldım her seferinde yanılmamış gibi. Sarıldım geçmişimle sarılmamış gibi. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım.
Ekranı chat'e mi koyayım? Yapamıyorum onu ya. Yapacağım ama bu sefer. O kadar yayıncıyım amına koyayım. Bunu da yapamıyorum, kafamı sikeyim. Aklım başımda değil. Allah kahretmesin. Ağlatacağım, yazacağım şimdi. Hangisini yazacağım ben de bilmiyorum. <laughs> Ice Spice dinleyeceğim. Hani Eray'da N B A vardı. Bizimkiler sıçıyor muçuyor falan filan, onu bekliyorum.